alamulaka.com.
100. Müşteri. Bozayı ve Panda sadece pizza ve dondurma satan bir restoran açmak üzereydi. Büyük açılışın hemen öncesinde yaşlı bir kadın ve küçük bir çocuk restoranın kapısını itip içeri baktılar. Yüzlerinde kocaman bir gülümseme belirdi. Boz ayı ve panda heyecanla ilk müşterilerini karşılamak için kapıya koştular. Boz ayı gururla pizzalarının ne kadar özel olduğunu anlatmaya başladı. Yalnızca en kaliteli malzemeleri kullanıyoruz. Orman mantarları, tatlı biberler, tazecik domatesler ve en lezzetli zeytinler.
alamulaka.com.
Yaşlı kadın gülümseyerek sordu. En uygun fiyatlı olan hangisi? Bizim için lezzet her şeyden önce gelir hanımefendi, dedi bozayı. Ama domatesli ve zeytinli pizzamız en uygun olanıdır. Öyleyse, dedi yaşlı kadın, torunum için domatesli ve zeytinli küçük bir pizza alayım. Ya siz ne alırsınız? Diye sordu panda. Yok, ben hiç aç değilim, diye yanıtladı yaşlı kadın nazikçe. Pizza servis edilince küçük çocuk büyük annesine döndü. Büyük anne, emin misin? Hiç aç değil misin? Büyük anne tatlı bir gülümsemeyle cevap verdi. Eminim canım. Hadi sen pizzanı ye, soğumasın. Çocuk pizzayı iştahla yemeye başladı. Büyük annesi onu böyle mutlu gördüğü için neşeyle gülümsedi. Bu sırada boz ayı pandaya bir şeyler fısıldadı. Aniden restoranda neşeli bir müzik çalmaya başladı. Boz ayı ve panda masanın etrafında şarkı söylemeye başladılar. Tebrikler, dedi boz ayı, masaya ikinci pizzayı ve ardından lezzetli görünen dondurmayı koyarken.
alamulaka.com.
Genç adam, bugün bizim 100. müşterimiz oldun. Bedava bir pizza ve bir dondurma kazandın. Büyük anne ve torunu kazandıkları pizzayı iştahla yerken mutlulukla gülümsüyorlardı. Ne harika bir fikir, dedi panda. Küçük çocuğu 100. müşteri olarak seçip onları sevindirdik. Evet, dedi bozayı. Yaşlı kadın bugün bana önemli bir şey öğretti. İnsanı asıl doyuran yemekle dolu bir mide değil, sevgiyle dolu bir kalptir. Ertesi gün öğle saatlerinde boz ayı camdan dışarı baktığında dünkü küçük çocuğu karşı kaldırımda otururken gördü. Çocuğun bir yanında büyük bir taş yığını, diğer yanında ise daha küçük bir taş yığını vardı. Restorana her müşteri girdiğinde çocuk büyük yığından bir taş alıp küçük yığına koyuyordu.
Hmm, diye düşündü boz ayı. Yeniden 100. müşteri olmak istiyor galiba. Bunun için daha çok müşteriye ihtiyacımız var. Telefonu kaptı ve tanıdığı herkesi arayıp bedava pizza için hemen gelin dedi. 55, 56. Henüz 100'e ulaşmak için uzun bir yol vardı. 89, 90. Sonunda küçük çocuk sevinçle 99 diye bağırdı ve sokağı hızla geçerek restorana girdi. Kapıda onu karşılayan boz ayı selam verdi ve "Tebrikler, bugünün 100.
Alamulaka.com.
müşterisi sen oldun. Bir pizza ve bir dondurma kazandın," dedi. Restorandaki herkes alkışlarla kutladı. "Çabuk çabuk," diye seslendi bozayı. Fırına nefis bir pizza attı. Panda ise lezzetli bir dondurma tabağı hazırlamaya başladı. Küçük çocuk hemen telefonun yanına gitti ve büyükannesini aradı. Büyükannesi restorana geldiğinde her şey hazırdı. "Büyükanne," dedi küçük çocuk gururla. "Senin için bir pizza ve bir dondurma kazandım." "Sen de biraz ye," dedi büyükannesi. "Yok, ben hiç aç değilim," dedi küçük çocuk. Büyükannesinin keyifle yemesini izliyor ve gülümsüyordu. "Çocuk için bir pizza daha yapalım mı?" diye sordu panda. "Belki sonra," dedi bozayı. Küçük çocuk bugün önemli bir şey öğrendi. Sevgiyle dolu bir kalpten daha doyurucu bir şey yoktur. Bırakalım bu güzel keşfin tadını çıkarsın. Bozayı ve Panda'nın restoranı sadece nefis pizzalar ve lezzetli dondurmalar değil, aynı zamanda gülen yüzler ve sıcak kalpler de sunuyordu. Restoran kısa sürede büyük bir başarı kazandı. Haftanın her günü dolup taşıyor, kapının önündeki kuyruk sokağa kadar uzanıyordu. Ama kimse beklemekten şikayetçi değildi. Çünkü herkes 100. müşteri olmak istiyordu.